Fırlattım.
Mükemmel bir atlayış.
Hemen kaktüslerin götümüze bata bata gidiyoruz. Teşekkürler bebeğim. Tamam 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 tamam.
Tamam, görüşürüz sonra.
Gücüne güç katmaya gel. Elektrik nerede la? Tuş mu var? Anasını avradı. La şu an nerede su? Neyse şiveli konuşmayı da pek beceren. Benzin niye sıkıntı ediyor anlamadım. Evet YouTube hoş geldiniz. Bugün Gas Station Simulator oynuyoruz. Eskiden bir kere oynadığım bir oyundu. Aslında bayağı bir güncelleme gelmiş. Yani onun haberini aldım. Ve yeniden bir oynamaya karar verdim. Eskiden de çok fazla oynamadım. Bak mesela bu yoktu. Bir yerlere Route altmış altıda bir yer. Bayağı günce-, grafik grafik değişmiş yani, hani bayağı bir güncelleme gelmiş. İstasyonu falan değiştirdiler mi acaba? Hava bir hani ekran grafik değişmiş ama bir hani sıcaktan dolayı böyle şey görün ya. Onun gibi bir durum var. Nasıl diyeyim mesela? Dalgalanıyor. Evet geldik galiba. Dust Bowl benzin istasyonunun sahibisin. Teşekkürler bebeğim. Sağ ol. on iki saat sonra. on iki saat herhalde. Sahibiyiz diye yattık uyuduk. Ananı avradım şuna bak. Rezillik. Çöpleri almak için. Çöpleri alıp nereye atıyorduk biz? Oha. Ha şöyle dur. Tamam. Dur. Tamam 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 tamam. Biraz daha hızlı atacağım. Dur. yüzde elli al. Ya yüzde elli vurmam lazım buradan dur. Lan. Wow. Fırlattım.
Mükemmel bir atlayış.
Anan avradını nereye gittin ya? Şu ne? Havada duruyor. Bunları aşağıda tekrar çöple, çöpe sokarız ya. Sıkıntı yok da bu kardeşim kiriyle mi aldık biz ya? Yani insan bir temizler vermeden önce. Nasıl atıyorum ama? Ova. Sikeyim ya. Oğlum bu insan ya çöp poşetine koymuşsun. Günlük inerken bir tane atsak pislik insan. Başka var mı çöp? Hoş geldiniz. Bu videoyu çekerken aynı zamanda Kick platformunda yayındayım. Kick bağlantımı aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Var tabii olmaz. Şunlar da var. Hepsini atmamız mı lazım? Tamam. Al şunu. Şöyle. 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 Bunu da atacağız.
Tamam, görüşürüz sonra.
Siktir git lan orada kal. Abi her şeyi niye biz yapıyoruz ya? Çok manuel ya her şeyi ya. Abi de benzin istasyonunun içini temizleyeceğim. Lanet olsun. Gücüne güç katmaya geldik. Görev tamamlandı. E bura ne bok içinde? Ne bura böyle? Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektriği açmanın bir yolunu bul. Dışarıdadır herhalde. Bu değil. Elektrik nerede la? Bura ne? Yüksek voltaj kablosu nerede ki ben? Öyle bir kablo görebiliyor musunuz mu? Neyse alayım ya. Fırlat. Kablo nerede kardeşim ya? Tamam burada elektrik sesi geliyor. Çok gitti la. Şunlar şurada bir dursun. Şu kapıyı da ben bir açayım. Ben mi görmüyorum acaba? Aa şu mu lan? Aa tamam, yüksek voltaj dediği bu mu? Bunu mu takip edeceğiz? Biraz daha uzağa koysaydınız. Bura değil mi? Anlamadım. Nereye diyorsun ya? Bu tamam bu. Aa. Mantıklı.
Ben kulübenin içinde bir şey var zannediyorum. Ne bileyim ya. Açıldı, ışıklarımız yandı. İstasyonundaki kabinde çalan telefonu cevapla. Hemen kaktüslerin götümüze bata bata gidiyoruz. Geldim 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 geldim. Telefonumuz da yok.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Yatırım geri geldim. Sesimi duymadı uzun zaman oldu.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Şans eseri biraz ses ol.
Yes, I'm a busy person.
Satın aldığın arazi babama ait.
But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father.
Sadece potansiyel bir iş ortağı değil, aynı zamanda ailede olduğumuz için sana yardım etmek için elimden geleni yapacağım.
Since you are not only a potential business partner, but family no less, I'll do my best to help you.
Sana düzenli olarak e-postalar göndereceğim ve sana işin her bir bölümünü nasıl ele alacağı hakkında bilgi...
I will send you emails on a regular basis providing
Tamam. Tamam, işine bak. İşine bak. Şunun sesini az geri açayım. Çok bağırıyor konuşurken. Şimdi e-posta. E-postaya bak diyordu. Ulan şu an neredesin? Neyse şiveli konuşmayı da pek beceremem. Her şeye rağmen sağlam bir yatırım yaptığını duydum. Ama özür... Aha, arabamı satmak zorunda kalmışım lan. Bundan borç isteyebilirmişim. Birkaç ipucu yok. Tamam, okey. Benzin istasyonu, istasyonu seviye bir. Hmm. Hmm. Oo. Bayağı bir e-posta. E-postaya bak diyordu. Karolası, süpürge, hava fırçası, alkol, park noktası. Bu ne? Bu ne lan? Kartlar falan var ha. Şimdi biz burayı nasıl düzenleyeceğiz? Mini ekskavatöre binin. Bağlan. Kontrol edin. Kumu almak ve bırakmak için L M D B tuşuna basın. Hangi kum acaba? Ha, şurada kum varmış, dur. Rudy'ye yakıt ikmali yapmanın bir yolunu bul diyor. Yolunu gösteriyor bize. Yakıtı da yok. Bunu aldım. Tamam. Dolduralım bakalım. Nerede? Tap. Ha, burada değil mi lan depo? Ha boş lan. Bunu şu... Aa bizim oğlum benzin istasyonumuz var ya bizim la. Benzin niye sıkıntı ediyor anlamadım ki. Benzin istasyonumuz var ya kocaman. Tam doğru. Ya ne iş yaptığımızı unuttum ya. Oğlum buralar çok kötü ya. Tamam doldurdum Rudy. Deminden iki posta var. Şuna bin abi. Hadi gidelim. İşte gel. Bunun ucunu nasıl kaldırıyoruz? Dur. Space bar fren yapıyor. Şöyle yapalım dur. Almıyor mu şu an? Neyle kaldırıyoruz? Tamam. L M D kumu almak ve bırakmak için L M D L M B tuşu. L M B tuşu ne abi? Saçma sapan bir şey, şey olabilir dur. Şu mu? L M B tuşu ne? Ya L M B ne? L M B diye bir tuş mu var? Anasını avradını s- Fakat hiçbir şey olmadı. Bak dur bir dakika. Senin mekaniğine de sokayım, sana da sokayım. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey yok abi ya. Böyle saçma bir sistem olur mu ya? Bırak. Tamam. Şunu şuraya bırakak.
Burada dursun gerizekalı salak.
Benzinimiz nerede lan bizim? Şurada tamam. Benzinliği açacağım da. Nasıl açacağım benzinliği? Yani benzinliği bok götürüyor anasını satayım. Böyle benzinlik mi açılır? Açıldı. Benzin istasyonu istediğin saatte açıp kapatabilirsin. Benzin istasyonu düzenlemek veya bulabileceğiniz diğer etkinlikleri yapmak için atıl kalma süresi kullan. Kolay mı yani? Bilgisayarı kullanarak yakıt tankını doldurun. Teslimat, yakıt. Ne kadarım var benim? Yani param nerede yazıyor? dört yüz ellim var. Ee, tamam iki yüzlük sipariş verelim. Şimdi abi şu çöpleri benim toplamam lazım başta ama nasıl toplayacağım? Aldırmıyor da. Bir sonraki görevi beklerken diyor yeteneğini atarım makinesi, atarım makinesinde oyun oynayacağım. İşi gücü bıraktım, orada benzinliği açtık. Müşteri gelir mi gelmez mi? Kimsenin umurunda değil.
Hadi abi. İşte bu. Dur. Yolu takip et Şahin. Kaçırma, yol nerede? Aman yol nerede? Tamam. Hadi bit artık. altı tane, sekiz tane daha var. Lan oğlum şöyle zıplıyormuş. Tamam. Tamam. Son yedi. Tamam. Nerede bu? Sonuncu. Nerelerden geldim ta ya? Nasıl yendim? Nasıl bitirdim ama. Hemen teslimat geldi. Biz burada skip son iki işlerle uğraşıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Polis gelmiş şuraya. Tank var gelmiş. Buradaymış. Ben bu oyunu unutmuşum ya tamamen ya. Var neden açılıyor? Ha var. Aç. Sen doldur, işin bitince git. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Az koydum la. Lan az koydum la. Dur la. Lan gitme la. Az koydum la. Gel. Gel tamam sen gel. Hadi. Hadi. Polisler hadi. Hadi hızlı sür. Hızlı git.
Verme, gaz verme.
Müşterinin siparişini bekleyeceğim. Ne kadarlık abi? Kaç lira abi? Ablam kaç lira? Lan söylesene, karar mı veriyorsun? Hah. Şuraya kadar bekleyeceğiz. Hızlandırmak için L shift. Bas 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 bas. Tamam. Tamam. Şu ne? Burada bir şey diyor. Envanter. Çöp poşeti. Ha. Çöpleri alayım mı ya? Tamam. Dur. O iyiymiş lan bu. Vallahi güzelmiş. Bak şu bari şunları al. Ha, bu da çöp poşeti atıyor yere olduğunda. Tamam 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 tamam. Topla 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 topla. Dur nereden de? Tabela alalım. Şunu çöpe atalım. Çöp poşetlerini bir boşaltalım dur. Müşteri var mı? Müşteri yok değil mi? Müşteri gelince yolda ibare veriyor zaten. Eski mobilyaları da at diyor. Burayı iyi bir temizleyeceğiz biz. Şu ne geziyor mesela? Benzin istasyonunun içinde. Terbiyesizlik ya. O fazla gitti. O orada kalır. Orada kalır. Onu alayım. Şunu da at. Lastik her bok var. Maşallah var. Şunu da at. Çöp poşeti. Şunu da at. Abi bunu atmasa da bu lazım olur mu? Hepsini atmamı istiyor herhalde. Az kaldı. Nerede elimdeki? Ha burada. Attım o da içinde. Müşteri gelmiş, müşteri gelmiş, müşteri gelmiş. Abi kusura bakma, kusura bakma ablam, kusura bakma ablam. Hadi git git git. Git işine bak git.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?
Hadi işim gücüm var git. Sen gelene kadar, orada karar verene kadar ben şunları atayım dur. İki saat çünkü sizin siparişinizi bekliyorum. Abi daha eski mobilya var. Görev tamamlanmadı. Dur, yalan söyle. Yalan söyleme, yalan söyleme. Geldin. Hoş geldin abi. Siparişini çabuk verirsen sevinirim ya. Tamam geldin ya. Tamam gel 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 gel. Okey. Kullanırdık aslında ya. Bu iyiymiş ya. Attık bunu da. Bu ne? Lastik. Bunu da attık. Başka şu yatak. Bunu da attık içine. Başka şu ne? Oğlum tertemiz edeceğim buraları. Başka bir şey kaldı mı? Eski püskü bir şey kaldıysa kalmış. Saat dursun ya. Saat atmayak ya. Bir süpürge alın diyor. Müşteri geldi bir dakika. Ya da dur ben süpürgeyi alırım. O gelene kadar. Envanter. Süpürge. Tabağı açalım. Tamam tamam.
Tamam. Tertemiz. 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 Hadi. Uzaylı mı geldin? Ne ördün kardeşim? Ne? Dyson. Bak Dyson süpürgede yok bu özellik bak. Sadece kirli olan yerleri gösteriyor. Diğerleri umurumuzda değil. Gideyim şu müşteriye bakayım. Ne kadarlık abi? Evet. Bir dakika dur. Geldim geri. Şuraları da süpürelim. Hadi. Başka ne var? Bilgisayarı kullanarak diyor çöplerin toplanmasını talep et diyor. Hizmetler. Çöp toplama. Siparişler. Ne kadarımız gitti bizim? Deniz ara sıra istasyonda görünecek duvarlara boyayacak. Ona öğeler atarak durdur diyor. Ona koruma. Lan oğlum. Ben... Şöyle pezevenk. Arsız et. Bir şey yok. Fırlatacak bir şey yok. Gel lan. Yavrum çocuğu. Pezevenk. Şunu da atalım bu arada. Oo hoş geldin kral. Araba iyiymiş ha. Boya rulosu. İşte bu en sevdiğim. Ne renge boyayacağınız belli mi? Tab ekipman donattıktan sonra bir renk seçmek için de shift tuşuna bas diyor. Tamam. Shift tuşuna basalım. Şöyle biraz daha içimizi açsın ya. O ne lan? Uçan bir şey vardı lan. Oğlum bu ne? Ya bir dur bekle bir dur ya. Bu ne saçma sapan bir boyama sistemi ya. Hadi. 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 Hadi sen mi büyüksün ben büyüğüm hadi. Yakala oğlum. Bak. Hadi abi.
Şöyle biraz bir adama benzesin mağazamız.
Hadi. Dur la müşteri. Oğlum müşteri gelmiş müşteri müşteri. Veli nimet lan müşteri dur. Fazla koydum. Anan anadını fazla koydum adama ya. Yeniden boyamaya devam. Neye boyuyorduk? Buna boyuyorduk. Bekle lan bir dakika bekle anasını satayım. Son duvar ya bekle ya. Tamam gel. Gel ne gel. Gitti ama var ya güzel boyadım ha. Şu köşeler de boyanıyormuş. Bura niye böyle kaldı? Ha, gitti. Şunlar da boyanıyormuş aslında. Güzel oldu ama. Şimdi şu ne diyor? Bagajı açmak için doğru aleti bul. Buldum. Maymuncuk aldım. Pimi döndürmek için A D tuşlarına basın diyor. Bagaj açmaya çalışmak için space bar'a basın. Ne? Şu ne la? Kart buldum la. Ha, o dört bin, dört bin, beş bin dolarlık kartlardan mı yoksa bunu? Tamam. D. Bekle bir dakika. Çözeceğim dur. Başaracağım oğlum. Başaracak dur bekle bir dakika.
Dön artık. Dön. Az önce döndün. Bir sus, acemi acemi deme. Bir dakika abi, daha fazla. Pimi kırmamaya dikkat edin diyor. İki deneme hakkınız olacak. Başarısız olursanız ya terk edersiniz, tekrar deneyemezsiniz diyor. Siktir et, bagajda açmayak. Ne olacak sanki ya? Bagajı açsak ne olur, açmasak ne olur? Ne var ki bagajda yani? Kırarım en kötü yani. Ne olmuş yani? Çok önemli bir şey başaramamak değil ya. <laughs> Açamadım. Mağazanın içinde bir şey yok. Gel abi. Aa burada. Ha, stok yapabiliyor musun? Bu ne? Stok, ürünler, araba parça. Kartlar bu ne kadar acaba ya? Kart buldum lan. Hemen bakayım kaç liraymış. Çok geçtim, çok geçtim, çok geçtim. Ee, kartlar, kart. Oğlum bir kart bulduk biz. Ne bulduk biz acaba? Kart. Ben az önce bir kart buldum. Kart yok burada. Evet ya. Şimdi şu çöp de herhalde. Bunu da yine bırakamadım. Bunu da şöyle atayım. Dur. Mouse'da da oynuyormuş maymuncuk. Buldum lan, tamam lan. Aa buldum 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 buldum. Tamam. Okey, anladım. Aa, ben de abi bırakın ben de ya. Niye işte? Abi saçmalamayın ya. on dört dolar için mi açtım bunu? Selamünaleyküm, hoş geldin. Nerede senin benzin kapağı? Selamünaleyküm. Sağ ol ablam. Bir tur atayım. Yanına gideyim. İyiymiş araba. Bakayım araba ne lan? Araba iyi ha. Gel gel gel. Gel bağırma gel. Gel. Ya çatladın amına koyayım. Ya şu öndekileri, ön tarafta konteyner yok mu acaba, çöp konteyneri ya? Öndeki tahtaları teker teker arkaya mı götüreceğim ben? Hoş geldin ablam. Oba. Bunu hep çift sanıyorum ya. Şu etrafı da düzleyeyim. Bu duba lazım olur aslında ama neyse. Ya, ver. Neye lazım olacak ya? Dur bakayım. Bekle. Çöp torbası. Aha. Aha tamam. Okey okey okey. Okey. Tamam. Çok iyi. Tahtaları da alabiliyormuşuz. Al abi, şimdi bunları atarım. Çok zevkle atarım bunları. Şurada ne geziyor? Abi burayı cincik gibi yapacağım. <laughs> Cincik. Al bunu da. Ne kadar tüpte geziyor. Her şey var dükkanda ya. Gel ha. Çok attık. Ding diye ses geldi. Tamam abi. Şuna ne? Gel abi, gel abi, gel abi. Şimdi e-postam var. Yakıt durumum düşük. Yakıt sipariş etmem lazım. Fuck at. Bakayım. Fotoğraf modu da varmış. otuz beş bayağı az şeyim var. Dur hemen. Teslimat. Yakıt iki yüz dolarlık. Sipariş ver abi. iki yüz dolarlık bir daha sipariş versek olur mu? Olmaz. Dursun. En önce para kazanalım. Ee, şimdi ne yapacağız? E-posta. Kilit kırma, boyama, deniz, çöp, yakıt yıkma, sipariş verme, bidon envanter, yönetim, akaryakıt pompası. Açık, tamam. Oradan yönetebiliyoruz. Ee, ana sayfa, teslimat. Şu an çoğu şey kilitli zaten. Bir boyamız var. Boyayı da şöyle seçtik mi? Dur, unuttum nasıl yapıldığını. Abi şu her tarafı bir boyarım ben önce. Her tarafın tertemiz boyanmasını istiyorum ya. Bir dakika. Bu ne? Aa!
Duvar kağıtları da var. İçeriği de duvar kağıdı boyayacağım. Hadi, hadi çabuk. Ben şurayı niye boyayamadım? Bura niye üste gidiyor? Ben vazgeçmek istiyorum. Aynı yere boyuyorum şu an. Abi şu altı boyayamıyorum ben. Alt tarafı boyayamıyorum. Neyse. Şuralara bir boyayayım. Ha, yakıt dur. Yakıt şeyim geldi dur. Yakıt aracı geldi. Onu bir şey yapayım. Doldurayım. Ondan sonra göndereyim. Kaktüslerin de arasından geçiyor. Şu da olsun. Ee, şu boya. Bu boya değil mi lan? Evet bu boya. Tamam. Her tarafını tertemiz yapalım bu bölümde. Bir şöyle bir benzinin açılma evresine gelelim yani. Tam bir temizlik abidesi olsun. Bak şurada roof painting yazıyor bak. Üstü boyamak için de buraya çıkacağım. Tamam. Şuraya boyayamıyor mu? Neyse siktir et. Bekle hızlı seri seri. Tavanı boyamaya çıkalım şimdi. Bak shift'le koşma sanıyorum. Dakikada bir shift'e basıyorum. Başka ne renk boyuyor? Şu renke boyasak olur mu tavanı? Tavan ne renk? Tavan o renk. Tavan açık bir şey boyayacağım ya. Beyaz yapalım tavanı. Ah oh oh tertemiz oldu. Tertemiz tertemiz. Tamam tavan daha hızlı boyadık amına koyayım koca tavanı. Şu yanları gördüm. Yanlar da boyanıyorsa eğer şu an görmüyorum ama nerenin boyandığını. İnşallah yanlar boyanıyordur. Boyanmıyor. Boşa çıkmışız oraya kadar. Tamam. on numara beş yıldız. Şu komiserime bir bakayım. Hemen. Yani hızlı seri. Bak. Okey. Nereye boyayacağız başka? Şu önü. Ee, shift yap bakayım. Bir dakika. Şuraya boyayayım hemen çıkacağım. Bekle. Bekle. Ya bekle be. Sanki operasyona gidiyorsunuz amına koyayım. Şu dolanacaksınız. Danıt diyeceksiniz şuralarda bir yerde. He? Beyaz da sanki kar düşmüş gibi olmuş ya. Kar yağmış da. Neyse dursun bakayım şimdilik. Oh tak. Nice day. Nice day. You too nice day. Şimdi shift. Duvar kağıtları. Hmm. Boktan boktan şeyler var. Mesela şunu yapsak nasıl oluyor? Hmm. Nasıl göründüğüne bakayım diye şey yaptım. Yok ya. Düz boya abi. Düz boya düz. Düz beyaz. Tamam. Bir şu görev var. Dust Bowl res resmini benzin istasyonunun içine as diyor. Ünlem görüyorsunuz mu? Resim nerede? İpucu. Envanter açmak için tab tuşuna basın. Sıçrat. Ha. Tamam. İpucu vermiş zaten. Şuraya asalım biz. Yeni boyadığımız yere asalım. İki ral al. Ral. Raf demek istedi herhalde. Hmm, onun çok pahalı lan. Kaç liramız var bizim? Oo sekiz yüz elli almış. Al al. Büyük yemek standı al. Tamam. Satın alındı mı şu an? Alındı herhalde. Müşteri yakta geldi. Almadım. Satın almamışım. Sepette olması lazım. Satın almamışım şu an. Bakıyoruz. Aldık. Bütün raflar. Ha. Ama en önce şurayı boyamam lazım. Olmaz. Bu şekilde ilerleyemeyiz. Buraya boyayayım ki şey olsun. Hemen hızlandırılmış bir şekilde burayı da boyuyorum. Hemen geliyorum. Şöyle tamam. Şimdi raflar. Rafın birini şöyle koyabiliyoruz mu? Dur. Yamuk oldu. Yamuk oluyor. Bak yamuk oluyor ha. Çok hassas. Neyse, al, koydum. Şunu alalım abi. Şunu şuraya asalım. Raf. Raflar. Al. Şu. Bekle bir dakika. Geldim. Patlama. Tamam.
Tamam tamam tamam.
İki tane rafımız oldu. Şuna da hemen ne kadar istiyorsak küçücük arabası var zaten. Bir tane daha geliyor. Evet YouTube, bu bölümlük bu kadar yeter. Tertemiz ettik benzin istasyonunu, raflarımızı koyduk. Şu an yani etrafı dizeceğiz. Keyif bizde şu an. Hamallık şeyi bitti büyük ihtimalle. Bakacağız. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hemen kaktüslerin götümüze bata bata gidiyoruz.